Sevgili gençler merhaba. Yeni bir yazılı videosuyla birlikteyiz. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları tarafından hazırlanan yazılı soruları çözeceğiz. Çok güzel karma bir sınav hazırlamışlar. on birinci sınıflar tarih dersi ikinci dönem birinci yazılı videomuza hemen geçiyorum. Lütfen videoya geçmeden önce, soruları izlemeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu bizim kanalımızın büyümesi için çok önemli. Hemen geçiyorum sorulara. Arkadaşlar birinci grup sorumuz doğru yanlış sorusu. Hınçak ve Taşnak Sütün Cemiyetleri Ermeniler tarafından kurulmuştur. Evet arkadaşlar doğru. Kepler Toplum Sözleşmesi adlı eserinde toplum düzeninin sözleşmelere dayandığını vurgulayarak devleti yüceltmiştir. Bunu yapan Kepler değil, bu yanlış. Bunu yapan kimdi arkadaşlar? Jean-Jacques Rousseau'ydu. Rönesans ile birlikte hümanizm fikri yayılmaya başladı. Evet doğru, bunlar birbirini etkiliyor. Hümanizm neydi? İnsan, insanı merkeze alan fikir akımıydı. Üçlü İtilaf bloku içerisinde Fransa yer almaz. İtilaf devletleri içerisinde yer alır Fransa. Bu yanlış. İtilaf kuvvetleri kimdi? İngiltere, Fransa, Rusya, daha sonra değişiyor bunlar. Osmanlı Devleti Edirne'yi ikinci Balkan Savaşı'nda geri aldı. Evet doğru arkadaşlar. Biz birinci Balkan'da kaybetmiştik. ikinci Balkan Savaşı'nda geri alıyoruz. Yukarıdaki tabloda yer alan kavramları eşleştirin demişiz. Kırım Savaşı arkadaşlar sonrası Paris Barış Antlaşması imzalanıyor. doksan üç Harbi Ermeni meselesi ilk defa ortaya çıkıyor bu savaş sonrası. Mısır meselesiyle ilgili Kütahya Antlaşması imzalanıyor. Bir süre durduruluyor. Balkan Savaşları Arnavutluk bağımsız oluyor. Arnavutluk bağımsız olan son Balkan devleti. Lale Devri deyince de İbrahim Müteferrika ilk defa ne yapıyordu? Matbaayı kuruyordu. Suhti isyanları da medrese öğrencilerinin isyanlarıydı. Aşağıdaki kavramları birer cümleyle açıklayın demişiz. Liberalizm arkadaşlar devletin bireylerin medeni, iktisadi ve siyasi haklarının önünü açtı, serbest piyasayı öne çıkardığı fikir akımı. Yani bugünkü ön planda olan fikir akımı. Serbestlik gelsin aklınıza. Türkçülük, bütün Türklerin kültürel ve siyasi alanda tek bayrak altında birleştirilmesini amaçlayan akım. Arkadaşlar bir Türk, Türkçülüğü ikiye ayırabiliriz. Turancılık dediğimiz bütün Türkleri, bir de Anadolu Türklerini bir arada tutma amacı var. İslamcılık, bütün Müslümanları tek bir çatı altında birleştirmeyi hedefler. Kapitalizm, üretim araçlarının özel mülkiyetine ve bunların kar amacıyla işletilmesine dayanan bir ekonomik sistemdir. Yani bugünkü ekonomik sistem. Ayan Meclisi, birinci Meşrutiyet'in ilanından sonra kurulan ve üyelerini padişahın seçtiği meclis. Tekaütlük sistemi arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki emeklilik sistemi. Osmanlıcılık, din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin bütün Osmanlı vatandaşlarını tek çatı altında toplayan, toplayan fikir akımı diyelim. Darül Aceze neydi arkadaşlar? Kimsesiz çocuklar ile yaşlı ve bakıma muhtaç insanları barındırmak amacıyla oluşturulan kurum. Sosyalizmde sosyal ve ekonomik alanda toplumsal refahı devlet kararlarının getireceği ve üretim araçlarının hakimiyetinin topluma ait olduğunu savunan sistem. Arkadaşlar sosyalizmle kapitalizm birbirine zıt olarak düşünebilirsiniz.
Fransız İhtilali'nin sonuçlarının Osmanlı Devleti'nin etkilerine yazın demişiz. Evet, güzel bir soru. Milliyetçilik fikri az, azınlık isyanlarının başlamasına neden oldu. Doğru. Demokrasi, eşitlik gibi fikirler Tanzimat Islahat Fermanı'nın ilan edilmesine neden oldu. Cumhuriyet, demokrasi fikirleri birinci ve ikinci meşrutiyetin ilan edilmesine neden oldu. Milliyetçilik fikri Türkçülük fikrinin doğmasını sağladı. Adalet, insan hakları, eşitlik gibi fikirler topluma yeni hakların getirildiği kanunların çıkarılmasına sebep oldu. Arkadaşlar Fransız İhtilali milliyetçilik akımıyla Osmanlı'yı olumsuz etkilemiştir. Neden? Milliyetçilik akımıyla birlikte Osmanlı parçalanmaya başlamıştır. Ama demokrasi, eşitlik gibi kavramlar da yavaş yavaş Osmanlı'ya girmiştir. Gelelim çoktan seçmeli sorulara. İkinci Viyana yenilgisi sonrasında Papa'nın kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti'ne karşı kurulan Kutsal İttifak Devletleri arasında hangisi yer almaz? Arkadaşlar Malta var, Avusturya var, Venedik var, Rusya var ama Fransa yok arkadaşlar. Biz onu nasıl kodlamıştık? Varidim diye kodlamıştık. Osmanlı Devleti'nin bin altı yüz on ikide Nasuh Paşa, bin altı yüz on sekizde Serav ve bin altı yüz otuz dokuzda Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı imzaladığı devlet sormuş. Biz Safevilerle imzalıyoruz bunu. Kasr-ı Şirin Antlaşması'nın önemi neydi? Belki bu da çıkar. Bugünkü Türk-İran sınırı büyük oranda çizildi arkadaşlar bu anlaşmayla. otuz yıl savaşlar öncesi Avrupa'da yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Augsburg Antlaşması imzalandı. Evet. Kimdi? Protestanlarla Katolikler arasında. Reform hareketleriyle kilisenin eleştirilmeye başlaması var. Protestanlar ve Katolikler arasında çatışmalar yaşandı var. Westfalya Antlaşması'nın yapılması. Bu yok arkadaşlar. Bu otuz yıl savaşlarından sonra. İncil'in ulusal dillere çevrilmesi sonucunda kiliseye olan güven azaldı. Bu da var. Tabloda boş bırakılan yere hangisi getirilmeli? Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda Avusturya, Safevi, İngiltere ile mücadele etmedi arkadaşlar. Fransa yok. Lehistan'da tabii ki. Günümüz modern Avrupa siyasetinin temelinin atıldığı Westfalya Barışı'nın aşağıdakilerden hangisinin önemini kaybetmesinde etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar Westfalya Barışı ile teokrasi yani din, dini yönetim etkisini kaybetti. Osmanlı Devleti'nde gelişmelerden hangileri on sekizinci yüzyılda askeri alan ıslahatlarına önem verildiğinin kanıtı olarak gösterilebilir? Mühendishane-i Berri Hümayun. Bu var arkadaşlar. Mühendishane-i Berri Hümayun neydi? Kara Mühendishanesi. Baron de Tott'un İstanbul'a getirmesi. Bu da var çünkü topçulukla ilgili önemli işler yapıyor. Hendesehanenin açılması bu da var. Bu da Batı tarzındaki askeri bir okul. O zaman hepsi var diyebiliriz. Yedinci sorum, Göksel Kürelerin Devinimleri Üzerine adlı eserinde dünyanın güneşin etrafında döndüğünü ispatlayan bilim insanı kimdi arkadaşlar? Tabii ki Kopernik.
Yukarıdakilerden hangileri Lale Devrimi'nde iz bırakan şahsiyetlerdir? yirmi sekiz Mehmet Çelebi var çünkü e, Avrupa'da ilk defa geçici olarak giden insandı. Piri Reis yok arkadaşlar bu dönemde. İbrahim Müteferrika var. İlk defa matbaayı açmıştı. bir ve üç. Verilen tabloda boş bırakılan yere hangisi gelecek? Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin müttefikleri. Biliyorsunuz biz Kırım Savaşı'nı kiminle yapmıştık? Ruslarla. Bizim bize yardıma gelen kimdi? İngiltere var, Fransa var, Almanya yok, Lehistan yok, İsveç yok, İspanya yok, Piemonte yani bugünkü İtalya var arkadaşlar. Avrupa'daki siyasi ve sosyal hayatı önemli bir oranda etkileyen bin sekiz yüz otuz ihtilallerinin ortaya çıkmasında aşağıdakilerin hangisinin etkisi olmamıştır? Özgürlük anlayışının yayılması var. Mezhep savaşlarının yaşanması bu yok arkadaşlar. Mezhep savaşları çok önce bitmişti zaten. Kralların halk üzerindeki baskısı var. Milliyetçilik akımının güç kazanması var. Liberalizm akımının yayılması var. Osmanlı Devleti'nde bir dönem varlığını sürdürmüş olan aşağıdaki ordulardan hangisinin Avrupa'yı tarzda örgütlendiği söylenemez? Eşkinci Ocağı, Sekban Ocağı, Yaya ve Müsellemler ilk orduydu arkadaşlar. Daha sonra bu ne yaptı? Kaldırılmıştı. Bunun Avrupa'yı tarzda olduğu söylenemez tabii ki. Burada iki tanesi önemli. Nizam-ı Cedid Ocağı üçüncü Selim döneminde kurulmuştu. Bir de Asakir-i Mansure-i Muhammedi önemli. O da neydi? ikinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıyor ve Asakir-i Mansure-i Muhammedi'yi kuruyordu. Osmanlı Devleti'nde kadın, çocuk ve yaşlıların korunması ve bakıma muhtaçlara yönelik olarak kurumlardan hangilerinin oluşturduğu söylenebilir. Hamidiye Etfal Hastanesi var arkadaşlar. Bu neyle ilgiliydi? Çocuk hastanesi. Darül Acize zaten biliyoruz. Az önce, az önce söylemiştik. Darül Bedai, Darül Bedai yok arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız bir ve iki. Darül Bedai zaten bir konservatuvardı Osmanlı'daki. Onu da söyleyelim. Buna göre gelişmelerden hangileri ikinci Abdülhamit'in yüksek öğretime verdiği öneminin kanıtı olarak gösterilemez diyor. Bakalım. Sanayi Nefise Mektebi'nin kurulması var bu. Deniz Ticareti Mektebi'nin kurulması bu da var. Usulü Muhakeme-i Şeriye Nizamnamesi bu yok arkadaşlar. Bu adaletle ilgili bir düzenleme. Yani yüksek öğretim kurumu değil. O zaman hangisi yok? üç numara yok. Arkadaşlar bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. İnşallah faydalı olur ve herkes sınavlarda yüz alır. Lütfen kanalımıza abone olup bize destek olun. Herkese iyi çalışmalar.